Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde devrimler çağında değişen devlet-toplum ilişkileri adlı Milli Eğitim'in hazırlamış olduğu kazanım testini çözeceğiz. Bu şekilde bu konu daha iyi yerleşecektir zihinlerimize. Hemen birinci sorudan başlayalım çözmeye. Bakalım birinci sorumuz bize neler söylüyor. Tanzimat dönemi 1839 Tanzimat Fermanı ilanı ile başlayan 1876 Meşrutiyet'in ilanı ile sona eren dönemdir. Kavram olarak Tanzimat, Türk siyasi, idari, iktisadi ve sosyal hayatına topyekün bir değişmeyi ve yeniden yapılanmayı ifade eder. Tanzimat, Osmanlı Devleti'ne batılı anlamda bir düşünce ve yönetim şekli getirmek için Avrupa'dan esinlenerek yapılan programlı bir yenilik ve kültür hareketidir diyor. Buna göre yargılarından hangisine ulaşılamaz? Şimdi bakalım ne diyor? Birinci öncülümüzde köklü ve kalıcı değişiklikler yapılmaya çalışılmıştır. Evet, köklü ve kalıcı değişiklikler yapılmaya çalışılmış mı? Bakalım, evet, yapılmaya çalışılmış. O zaman buna ulaşılıyor. Ulus devlet olma yolunda çalışmalar başlatılmış mıdır? Hayır, ulus devlet olma yolunda herhangi bir çalışma başlatılmıyor bu dönemde arkadaşlar. Neden? Çünkü ulus devlet nedir arkadaşlar? Ulus devlet milleti ya da nüfusu tek bir milletin çoğunluğundan oluşan devletlerdir. Ama Osmanlı burada kendi demografik yapısını korumaya çalışıyor Tanzimat döneminde. Bunu bilelim. O yüzden B şıkkına ne yapamıyoruz? Ulaşamıyoruz. B bir kalsın. Üçüncü öncülümüzde de ne diyor? Yapılan değişimlerde Batı kültürü esas alınmıştır. Evet, burada zaten öncülümüzde ne diyor? Batılı anlamda bir düşünce ve yönetim şekli getirmek için diyor. Dolayısıyla Batı kültürünün esas alındığını da buradan görebiliyoruz. O zaman doğru cevabımız B şıkkı, Bursa şıkkı oluyor. Hemen yandaki soruyla devam edelim. Sırayla gitmeyelim. Dördüncü soruda diyor ki Meşrutiyet'in ilanını isteyen ve kendilerine Genç Osmanlılar diyen bir grup aydın 1865 tarihinde İstanbul'da Genç Osmanlılar Cemiyeti'ni kurdular. Genç Osmanlılar yönetimin baskıcı tutumu, ekonomik çöküntü, yabancıların yönetime müdahalesinin artması, yabancılara ekonomik haklar tanınması, eşitlik uygulamasının Müslümanlara zarar vermeye başlaması ve Avrupa taklitçiliğinin artması gibi hususlarda eleştiriler ileri sürdüler. Bu duruma göre Genç Osmanlıların muhalif bir hareket olarak ortaya çıkmasında gibi durumlardan hangilerinin etkili olduğu savunulabilir. Bu durumlardan, bu üç öncülden hangileri etkili olmuş bakalım. Baskıcı monarşik yönetimin varlığı. Evet, burada baskıcı tutumdan bahsediliyor. O zaman 1'i alıyoruz.
Toplumsal dengenin bozulması. Evet, eşitlik uygulamasının Müslümanlara zarar vermeye başlaması, yani toplumsal dengenin bozulduğunu görüyoruz. Devletin iç işlerine müdahale edilmesi. Evet, yabancıların yönetime müdahalesinin artması da yine muhalifliğin sebeplerinden bir tanesi. O zaman doğru cevabımız E şıkkıdır. Diğer sorulara bakalım. Evet. Tanzimat Fermanı'nın hazırlanmasında ve ilan edilmesinde büyük rol oynayan Osmanlı devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Bu bir bilgi sorusu çocuklar, bileceğiz. Kim ilan etmişti? Halka kim duyurmuştu bunu? Gülhane Parkı'nda Mustafa Reşit Paşa, o dönemin Hariciye Nazırı Mustafa Reşit Paşa duyurmuştu. Hem hazırlanmasında hem duyurulmasında Mustafa Reşit Paşa'nın büyük bir rolü vardı. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacak. Alemdar Mustafa Paşa, Mithat Paşa, Ahmet Cevdet Paşa ve Fuat Paşalar olmayacak. Doğru cevap C şıkkı Mustafa Reşit Paşa. İlk anayasamız olan Kanuni Esası'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi özellikle kanun üstünlüğüne vurgu yapmaktadır? Evet, ilk anayasamız Kanuni Esası'nın hangi maddesi, aşağıdaki hangi maddesi kanun üstünlüğüne vurgu yapıyormuş? Bakalım. Mebusan Meclisi 4 yılda bir seçilir. Hayır, kanun üstünlüğüyle bir alakası yok. Sadece Mebusan Meclisi'nde milletvekillerinin kaç yılda bir seçileceğini söyleyen bir madde. Geçiyoruz. Meclisi açma kapama yetkisi padişaha aittir. Kanun üstünlüğü yok. Burada bir padişaha verilmiş bir ne var arkadaşlar? Üstünlük var. O zaman B şıkkını da atıyoruz. Savaş ve barışa padişah karar verir diyor. Evet, meclise bir üstünlük yok ya da işte kanunun bir üstünlüğü yok. Dolayısıyla C'yi de almıyoruz. Hiç kimse kanunun belirttiği sebepler dışında başka bir bahaneyle cezalandırılamaz. Yani keyfi olarak cezalandırılamaz. Neyi görmeleri gerekiyor? Kanunu görmeleri gerekiyor. Kanunda ne yazıyorsa ona göre cezalandırılacaklar. O zaman kanunun üstünlüğü burada devreye giriyor diyebiliriz. Osmanlı Devleti bir bütündür. Hiçbir sebeple ayrılık kabul etmez. Bunun kanunla bir alakası, kanunun üstünlüğüyle bir alakası yok çocuklar. Evet. Islahat Fermanı'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi gayrimüslim halkın mevcut durumunda değişiklik meydana getirmemiştir? Evet, Islahat Fermanı'nın hangi maddesi gayrimüslim halkın yaşantısında mevcut durumunda bir değişiklik meydana getirmemiştir? Bakalım. Bütün uyruklar için dini ibadet ve törenlerin yapılması serbesttir. Osmanlı bunu zaten serbest bırakıyordu çocuklar. Bunun bu şekilde bir karar alınması, Islahat Fermanı'nda bu şekilde bir madde koyulması gayrimüslimler için yeni bir durum olmayacaktır. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor direkt olarak. B'de ne diyor? Bütün memurluklar ve okullar herkese açık olacaktır. Evet, yenilik. Azınlıklar şirket kurup banka açabileceklerdir. Bu da bir yenilik. Mevcut durumdan oluşan bir yenilik.
Bütün uyruklar için vergi eşitliği sağlanacaktır. Evet, bir yenilik. Müslüman olmayanlar da yerel meclislerde temsil edilecektir. Bu da yine ıslahat fermanıyla gelen bir yenilik. A'daki A şıkkımız çocuklar, A şıkkımız yenilik değil. Yani gayrimüslimler mevcut durumunda bir değişiklik sağlamıyor. Daha önce zaten gayrimüslimler dini ibadetlerini ve törenlerini rahatça yapabiliyorlardı Osmanlı Devleti'nde. Evet. Aşağıdaki seçeneklerin hangisi demokratik gelişmelerle padişah eşleştirmeler doğru yapılmıştır? Tanzimat Islahat Fermanlarını kim yapmıştı? Hatırlayalım. Tanzimat Islahat Fermanlarının padişahı Sultan Abdülmecit'ti. Bakalım aşağıda Abdülmecid'i bir arayalım. 2. Mahmut var, olmaz. B'de Abdülaziz var, olmaz. C'de Abdülmecit var, bu bir kalsın. D'de 2. Abdülhamit var. E'de 3. Selim var, olmuyor. Zaten direkt olarak C şıkkı karşımıza çıkıyor. Birinci ve ikinci meşrutiyetin de zaten 2. Abdülhamit tarafından ilan edildiğini biliyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Evet. Diğer bir sorumuzda Osmanlı Devleti Anadolu'da ve Rumeli'de kendi kendine güçlenmiş ve bir bakıma özelliğini ilan etmiş olan ayanların varlıklarını diyor. Evet. Bu belgeyle kabul edip hukuki hale getirdi. Bu belgeyle bazı yetkilerinden zorunlu olarak vazgeçmesiyle padişahın yetkileri sınırlandırıldı. İkinci Mahmut bu durumu günün koşulları gereği zorunlu olarak kabul etti. Şimdi altını çizdiğimiz yere baktığımız zaman arkadaşlar ne diyor soru? Yukarıdaki paragrafta hakkında bilgi verilen belge aşağıdakilerden hangisidir diyor. İkinci Mahmut, ayanlar ve yetki sınırlandırılması ilk kez. O zaman soru bizi direkt olarak nereye götürüyor arkadaşlar? Tabii ki A şıkkı senedi ittifa götürüyor. Tanzimat Fermanı 2. Mahmut dönemidir. Islahat Fermanı 2. Mahmut, Kanuni Esası yine aynı şekilde. Çocuklar, Mecelle Ahkam-ı Adliye'nin de olayla bir alakası yok. Ayanlarla 2. Mahmut'un imzalamış olduğu senedin adı Senedi İttifak ve ilk kez padişahın yetkileri bu senetle birlikte ne oluyordu? Kısıtlanıyordu. Evet, 10. soru, bir hemen yandaki soruya bakalım. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti sınırlarında yaşayan Müslim, gayrimüslim halka yeni haklar vererek aralarında eşitlik sağlamak amacıyla Osmanlıcılık fikri benimsenmişti. Din, dil, ırk ayrımı yapmadan büyük bir Osmanlı milleti oluşturmak temel amaçtı. 2. Mahmut döneminde Osmanlı Devleti Osmanlıcılık düşüncesiyle ilgili ilk ciddi adımı attı. 2. Mahmut, ben tebaamdaki dinler farkını ancak cami, havra ve kiliselerine girdikleri zaman görmek isterim diyerek önemli bir beraberlik mesajı verdi.
Buna göre yargılarından hangisine ulaşılamaz? Ulaşılamaz. Şimdi bakalım. Bir defa Osmanlıcılık fikrinin çocuklar oluşmasının sebebi nedir? Milliyetçilik akımının yıkıcı etkisini ortadan kaldırmak. Fransız ihtilalinin yıkıcı etkisini ortadan kaldırmak. Yani azınlıkların ayrılmasını engellemek. O zaman burada birinci öncülü alır mıyız? Birinci öncülü alamayız. Neden alamayız? Çünkü ulaşılamaz diyor bize. Birinci öncüle biz ne yapıyoruz? Ulaşıyoruz. İkinci öncüle bakalım. Toplumsal birliktelik sağlanmaya çalışılmıştır. Toplumsal birliktelik sağlanmaya çalışılmıştır. Pekala. Nasıl çalışılacak toplumsal birliktelik? Gayrimüslimlere de yeni haklar tanınarak, değil mi? Gayrimüslimlere yeni haklar tanınacak ve toplumsal birliktelik Müslim gayrimüslim eşit bir seviyeye getirilmeye çalışılacak. Ya da gayrimüslimlere daha ılımlı yaklaşacağız. Bir toplumsal eşitlik sağlamaya çalışacağız. O zaman buna da ulaşıyoruz. Üçüncü öncülümüzde meşrutiyet yönetime geçiş amaçlanmıştır diyor. Çocuklar verilen öncülde meşrutiyetten herhangi bir şekilde bahsedilmiyor. Meşrutiyet nedir? Meşrutiyet yeni bir yönetim şeklidir. İkinci Mahmut'ta bu şekilde bir şey yok, düşünce yok zaten. İkinci Mahmut döneminde meşrutiyete de geçilmiyor. Bu şekilde bir düşünce de yok. Meşrutiyete ne zaman geçilecek? Meşrutiyete 2. Abdülhamit döneminde geçilecek. Zaten bizim öncülümüzde de yeni bir yönetim şekline, meşrutiyete vurgu yok. O yüzden biz 3'ü ne yapamayız arkadaşlar? Alamayız. 3'e ulaşamayız. Doğru cevabımız yalnız C olacak. Yani yalnız 3 olacak. Evet. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde ikinci meşrutiyet ile kurulan siyasi partilerden bir tanesi değildir diyor. Hemen bakalım. Hürriyet ve İtilaf Fırkası evet. Osmanlı Ahrar Fırkası evet. Osmanlı Demokrat Fırkası evet. Osmanlı Sosyalist Fırkası evet. Serbest Cumhuriyet Fırkası. Zaten görüyorsunuz ki çocuklar burada Cumhuriyet var. Demek ki Serbest Cumhuriyet Fırkası Cumhuriyet'in ilanından sonra kurulmuş bir partidir. Ve hatta çok partili dönemin ikinci muhalefet partisidir diyelim ve E'yi işaretleyelim. Evet. Aşağıdakilerden hangisi Sultan Abdülaziz'e karşı ittifak yaparak onun tahttan indirilmesine neden olan devlet adamlarından birisi değildir? Hemen bakalım. Fuat Paşa'nın A şıkkında bir kalsın. Herhangi bir rolü yok bu olayda. Mütercim Rüştü Paşa evet olayın içinde. Hüseyin Avni Paşa evet olayın içinde. Mithat Paşa yine keza olayın içinde. Hayrullah Efendi yine olayın içinde. Dolayısıyla Bu arkadaşlar meşrutiyetin gelmesi için Abdülaziz'e ne yapacaklar? Baskı yapacaklar ve en sonunda da onu tahttan indirecekler. Yerine 5. Murad'ı geçirecekler. Ama Fuat Paşa'nın bu olayda bir alakası yok. Evet. Aşağıda yer alan hukuki belgelerden hangisi Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesinden sonra çıkarılmamıştır? Bakalım hemen. Hukuku Aile Kararnamesi, Hukuku Aile Kararnamesi, evet, Tanzimat Fermanı'ndan sonra çıkmıştır. Kanunname-i Ali Osman, direkt olarak bunu arkadaşlar işaretliyoruz. Fatih Sultan Mehmet zamanında çıkmıştır. Fatih Sultan Mehmet'in fermanıdır. Kanunname-i Ali Osman. O zaman doğru cevabımız direkt olarak ne olacak? B şıkkı olacak. Usulü Mahkeme-i Şeriye Nizamnamesi Tanzimat'tan sonra. Mecelle-i Ahkam Adliye yine Tanzimat'tan sonra. Ticaret-i Bahriye Kanunnamesi yine arkadaşlar Tanzimat Fermanı'ndan sonra çıkan belgelerdendir. İttihat ve Terakki Fırkası aşağıdaki gelişmelerin hangisi sonucunda ülke yönetimine tamamen hakim olmuştur? Evet, İttihat ve Terakki Fırkası aşağıdaki gelişmelerin hangisi sonucunda ülke yönetimine tamamen hakim olmuştur diyoruz. 1908 seçimleri değil. Burada olamayacak. İkinci Meşrutiyet'in ilanı? Hayır. 31 Mart darbesi? Hayır. Babıali baskını kalsın. İkinci Balkan Savaşı? Hayır. Birinci Balkan Savaşı'nı bahane ederekten arkadaşlar Babıali'ye yürüyecek Enver ve Talat Paşa önderliğindeki İttihatçılar ve ne yapacaklar? Sadrazam Kamil Paşa'yı zorla istifa ettirecekler ve Babıali baskınıyla da yönetimi de mutlak olarak gücü ellerine alacaklar 1913 yılında dedik ve D şıkkını işaretledik. Evet. Evet çocuklar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde ya da soru çözümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.